Merhaba arkadaşlar, harika Panda kanalında yine birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün inşa et ve hayatta kal oynuyoruz arkadaşlar. Ve bugün bu oyunda yepyeni bir şey yapmaya çalışacağım. Oyundaki en pahalı tabancayı alacağım arkadaşlar. Daha önceki bölümü çektiğimde hayatta kalmak için zorlanmıştık. Kalelerimiz ve kulelerimiz yıkılmıştı. Bir takipçim dedi ki abi orada bir tane tabanca var, alırsan hayatta kalabilirsin. Bugün o tabancayı almaya çalışacağım. Başlıyoruz. Arkanıza yaslanın arkadaşlar ve videoyu beğenmeyi de unutmayın. Burada 4999 Robux'luk, yani 5000 Robux'luk bir tabanca var. Alıyorum premium. Bu bayağı bir hayatta kalmamızı sağlayacak galiba. Bilmiyorum ama hakkımızda hayırlısı. Provanda. Dostum inşallah kazıklanmazsın dostum. İnşallah aldım. Arkadaşlar tabancayı takıyoruz, başlıyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bugün bu oyunda hayatta kalmaya çalışacağım. Ya elimden gelen her şeyi yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Bir takipçim yazmış. Demiş ki en sona kur, en arkaya kaleyi kurarsan çökmez diyor. Umarım çökmez. Biz Instagram'da da takip etmeyi unutmayın. Hadi bakalım, inşallah çökmeyecek. Dostum sana güveniyorum dostum. <laughs> Bana çok güvenme. Ben en arkadayım. En öndesin. Umarım hayatta kalırsın panda. Dostum ben bir plan buldum dostum. Dostum canavar vurduğu zaman çökmeyecek. Tamam, umarım öyle olur. Hakkında hayırlısını diliyorum. Arkadaşlar biz şimdi hemen yapalım. Propagandayı boş veriyoruz. Diğer bölümde gelirsin yanıma. Ev planımız var. Ev yapma. Birazdan arkadaşlar ev yapmaya çalışacağız. Şuraları dolduram. 30 saniye. Başlıyoruz. 3 saniye kaldı. 2, 1. Arkadaşlar şimdi 5000 Robux'luk tabanca var. İnşallah kazıklanmadım. O tabanca beni hayatta tutacak diye düşünüyorum. Çok güzel kale yapmışım. Benim kalem inanılmaz panda. Ateş edelim mi? Bu test yapıyoruz. <gasps> Abi. Oba. Durun beyler, beyler beni aşağı düşürmeyin. Panda tabanca var ya. Panda tabancaya bak. Dostum kaç tane vuruyorsun dostum? Abi 5 tane birden vuruyor. Arkadaşlar neyse iyi kazıklanmadık, tabanca iyi. Provandarın oradalar. Buraya yanaştırmayalım. Beyler ateş edin, bizim kuleye gelmesin. Ova tabanca muhteşem arkadaşlar. Baksanıza hepsini ben vurdum. Dostum coştun. Arkadaşlar. Aşağıdan dalıyorlar. Abi yine mi çökeceğiz ya? Abi ölmek istemiyorum. Bak senin kaleni çökertmeye gelmişler, aşağıdalar. Bir dakika var arkadaşlar. Aa bana gitti. Ben sana dedim. Ben sana dedim. Dostum ya. Ben sana dedim. Arkaya kur dedim. Takipçiyi dinle dedim. Arkadaşlar biz hayattayız. Dostum bana yardım et dostum. Robotlar dalıyor. Nerede bu? Eğer gelseydin yanımıza kazanacaktın. Neyse hayatta kalacaksın herhalde. Ama kalen çökmezdi.
Arkadaşlar bizim kule çökmedi. Sizin dedikleriniz doğru çıktı. Takipçiler biliyor ya. 3 saniye bitti. Abi bunun püf noktası panda kaleyi en arkaya kurmakmış. Dostum takipçiler çözmüş. Harbiden yeni tabancanın kilidi açıldı. Şeker tabancası diye bir şey çıktı. Şunu takalım. Şimdi gel ev yapacağız arkadaşlar. Ama bu evi en öne kuracağız. Bak çılgınlıklar başlıyor. Şimdi Probanda bir planım var. Dostum ben gelmesem. Gel gel ama bu sefer hayatta kalacağız. Bu sefer çatısını da kapatacağım, bir ev yapacağım. Ve canavarlar biz içindeyken bizim orada olduğumuzu anlamayacaklar. Ve diğer adamlara dalacaklar ateş eden. Biz hiç ateş etmeyeceğiz. Çünkü ateş ettiğin zaman üstüne çekiyorsun panda. Ben çözdüm. Dostum dostum emin misin? Bak bana güven. Hızlıca bir ev yapacağız. Yardım et. Arkadaşlar direkt bu betonu kullanıyorum. Lavları kullanmayacağım bu sefer. Onlar çok parlıyor. Koy abi bunları. Çatıyı da kapatın. Tamam, içeride sessizce bekleyeceğiz panda. Hiç ses çıkarmayacağız. Hiç ateş de etmeyeceğimiz için bizi es geçecekler. Bak diğer takipçimiz de geldi. Abi bana güvenin ya. Bu sefer de hayatta kalırsak arkadaşlar helal olsun bize. Bu oyunu bugün bitirmiş olacağız. Dostum kafan... Dostum kurtardım kurtardım. Tamam kapattık içeriği. Abi çok iyi oldu. Şuraya lav bloklarını koyalım, daha dayanıklı olsun arkadaşlar. Buraya koyulmuyor. Tamam mı? İyi miyiz? Dostum tırsıyorum dostum. Bak korkma, hiçbir şey olmayacak. Canavarlar bizim burada olduğumuzu haberleri bile olmaz. Çünkü biz ateş etmeyeceğimiz için ateş edince üstümüze çekiyoruz. Ateş etmeyin ama. Yiğit Yaman ateş etme kanka. Evet canavarlar geliyor arkadaşlar. İçeride sessizce bekliyoruz. Bakalım ne olacak. Bir hareketlilik var. Bana senin arkandalar şu an. O duvardan uzaklaş panda. Dostum neredeler dostum? Arkandalar. Şu tarafa geçeceğim. Bir müsait bir alan verirseniz bana da ben hareket etmem lazım. Aha. Cam kırdın, ne yapıyorsun canavar? Kaçın. Abi hepsi buraya geliyor. Canını seven kaçsın. Dostum evi bastılar dostum. <laughs> Evi canavarlar bastı. Arkadaşlar 2 dakika var. Bu sefer patlayacağız galiba. Abi evi nasıl yıktılar? Ama hiç ateş etmedik. Demek ki ateş etmeyince de üstümüze çekiyoruz. Dostum hayatta kalmamız lazım. Gel öbür taraftaki yere gel. Buraya başka biri yapmış. Neyse burada sağ kalabiliriz. Yasin geldi. Buranın da yanıma gelmen lazım acil. Sabit kal burada. Dostum güvenli mi? Aa burada canavarlar bastı burayı da. Oo, bu bölüm bayağı zor. Neyse tabancam iyi.
Nasıl? Dostum bayağı iyi vuruyorsun. Aynen arkadaşlar, tabanca bayağı iyi vuruyor. Kocaman robotları bile yok edebiliyorum. Ne yapıyorsun zombi? Allah'ım her yerde bir şey var. Tamam, panik yok, başaracağız. Panik yok. Olacak arkadaşlar. Şu çocuğu kurtarmam lazım. Çocuk kovalıyorlar. Abi 3-4 atıştan sonra bayağı hepsini öldürüyor tabanca. Gelmeyin. Gelmeyin. Oo, yok ediyorum hepsini. Yok edici. Oo. Coştum arkadaşlar. Aa, arkadan biri vuruyor. Abi diğer ekip geldi. Bu bölüm bitmesi lazım. Hayatta kalmamız gerekiyor. Hadi. 30 saniye var. En arkaya kaçıyorum arkadaşlar. 15 saniye kaldı. Hayatta mısın panda? Dostum hayattayım. Güzel. Evet arkadaşlar, başarıyorum. Bu bölümü de kazanıyoruz. 3 saniye. 2, 1 ve 0. Survivor. Ev planım çökmüş olabilir ama hayatta kalmayı başardık. Şimdi daha farklı bir ev yapacağız panda. Bu sefer temelin üstüne kuracağız. Yani aşağıda yapmayacağız bak şimdi. Arkadaşlar bu sefer üst katı ya bir kat daha üstte olalım. Çünkü canavar hemen kaleyi yıkınca karşı karşıya kaldık, kötü oldu. Bak birkaç kat daha atıp üst kata çıkacağız. Abi hemen bitiyor, bir dakika var arkadaşlar ya. Yani hemen bitiyor süre. O yüzden bir şey yapılmıyor. Koyun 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 hepsini. Dostum boşlukları kapat dostum. Her yeri kapatın, açık bir yer kalmasın. Var ya bu sefer harbiden güzel oldu. 30 saniye var. Bu sefer ben planını işleyeceğini düşünüyorum. Buranın yıkılacağını sanmıyorum arkadaşlar. Hadi bak gene büyük konuşmayayım. Gene ne olur ne olmaz. Ama bence sağlam oldu be. Abi. Mor renkli küplerden de koydu çocuk. Yani en büyük levelin küplerinden de koyduk. Hayattayız panda. Dostum emin misin? Bence bu sefer başaracağız. Böyle yukarı çıkış yerimiz de var. Bak bir çekil oradan. Buradan tepeye çıkabiliyoruz arkadaşlar.
İstersen buradan ateş edebilirim onlara. Burası da saklanma yerimiz. Kapalı, en dibe giriyoruz arkadaşlar. Buradan hayatta çıkmıyoruz. Allah, ne oluyor? Bu çok kötü oldu be. Dostum dostum, kaç dakika oldu? <laughs> 10 saniye bile dayanamadık. Abi bu neydi? Yalan olduk arkadaşlar. Oo, nasıl bir şey geldi böyle? Bunlar kendini patlatan canavar. Abi burada böyle duruyorduk. Olay yerini inceliyoruz arkadaşlar. Buradan böyle yerden patlatmışlar. Bizi aşağı düşürdüler. Abi çok akıllı bunlar. Dostum canavarlar var ya bizden akıllı dostum. <laughs> Arkadaşlar ya. Bak şimdi. Pandanın üstünden oraya geçelim de bir. Canavarlara ölüm. Bunu yapmayacaktınız. Aa, öbür çocuk da çöktü. Bunlar en tehlikelisi. Büyüklerden de tehlikeli panda. Bunlar kendini patlatıyor. Bak gene aşağıdan patlatıyorlar. Bak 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 bak. Allah, cam çerçeve her şey kırıldı gitti. <laughs> Abi bunlar bayağı iyiymiş. Herkes bizim buraya geliyor. Bu sefer patlayacağız bak şimdi. Bu en son kalan kalede çökecek arkadaşlar, eminim. Biliyordum ya. <laughs> Evet, evimiz yerle bir oldu yine. Bir Eron Poppy planı daha çökmüş durumda. Şaşırmadığınıza eminim. Şimdi onlara dalıyoruz arkadaşlar. Savaş başladı. Hiç acımayacağım bu sefer. Abi bunlar çok fena canavar. Acımak yok. Hiç acımak yok. Oo! Hepsini birden aldım. Dostum başta böyle yapsaydın dostum kazanırdık. Ama evin içinde hiçbir şey görmeden nasıl ateş edeyim? Arkadaşlar 5000 Robux verdiğimiz tabancanın gücüne bakın ya. Bir kere de kaç kişi canavar gidiyor. İşte bu kadar basit. Aaron Poppy coşuyor. Beyler bana bırakın, bana bırakın, siz geride kalın. Dostum bu ne be dostum, şov yaptın. Tabanca çok güzel oldu. Yeni tabanca yakıyor. Evet arkadaşlar. Bu oyunda daha gösterebileceğimiz bir şey kaldı mı bilmiyorum. Galiba oyunu bitirdim herhalde. <laughs> Oyun bitti bence. Harbiden. Videoyu da bitiriyoruz. Bu bölümde Survivor olamadım ama. 1 0. Hayatta kalamadık arkadaşlar ama güzel de eğlenceliydi. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoyu bitiriyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.